Burası Tango Alfa bir Alfa Juliet Foxtrot. Operatör Mahsum, frekansta Q R V. Herkese selamlar. Yeni bir video serisiyle karşınızdayım. Bu video serisinde amatör telsizciliği konuşacağız. Amatör telsizcilik nedir? Amatör telsiz sertifikası nasıl alınır ve bu kapsamda neler yapılabilir? Bunları konuşacağım. Amatör telsizciliğin detaylarına geçmeden önce ufak bir e, güncel bilgi daha e, sunmak istiyorum, vermek istiyorum. E, malum son zamanlarda çok fazla deprem oluyor ülkemizde ve e, iletişim, daha doğrusu telefon sistemleri de e, kısa bir süre içerisinde çöküyor. Ve bu kapsamda insanlar da alternatif arayışlara yöneliyor. İşte bunlardan bir tanesi de, bu alternatiflerden bir tanesi de e, telsiz ve amatör telsiz. E, bu yüzden e, bu videoyu çekerken, bu video serisini çekerken de hani bu kapsamda inşallah insanlara faydalı bir e, yol sunmuş olurum, bir yol göstermiş olurum diye düşünüyorum. Amatör telsizcilik nedir peki? Amatör telsizcilik e, kendilerine ayrılan frekanslarda, bu radyo frekanslarında e, ticari olmayan bir amaçla e, ve açık bir şekilde iletişim koruma aktivitesidir e, aslında. Her ülkenin kendine göre bir frekans e, tahsisi vardır, bir frekans yönetimi vardır e, ve bunlar devlet kontrolündedir. İşte bu frekanslardan bazıları da işte amatörcüler için e, ayrılmıştır. Burada kafaya takılan bir nokta, her ne kadar ismi aslında amatör olsa da biraz bu işin gereği teknik bilgi becerisi yüksek bir alandır. O yüzden aslında baya baya normalde profesyonel bir şeydir ama buradaki amatörlük aslında hani ticari aktiviteye hani bir e, vurgu yapıyor. Yani ticari olmayan bir aktivite olması sebebiyle. Peki biz e, bu şeyi nasıl alabiliriz? E, amatör telsiz e, sertifikasını. Dediğim gibi her ülkenin kendine göre kuralları vardır. E, Türkiye için e, Türkiye'de e, Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü e, bu süreçten sorumludur. E, sınav için oraya başvuru yapmak gerekiyor. E, sınav sisteminde iki bin yirmi yılında, iki bin yirminin Kasım ayında bir ufak değişiklik oldu. O yüzden bu tarihlerden önce bakacağınız e, bazı bilgiler güncel olmayabilir. E, bu süreçte güncel bilgileri vermeye çalışacağım. Ha bu süreçten sonra da belki bir şeyler değişebilir. Artık o zaman da öyle bir değişiklik olduğunda yine güncellemeye çalışırız. Sınav için dediğim gibi E-Devlet üzerinden Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü'ne bağlanaraktan, onların uygulamalarına girerekten başvuru yapabiliyorsunuz. Başvuru yapmak için özel bir şart yok. İşte sınavlar üç temel konudan oluşuyor. Teknik bilgi, mevzuat ve uluslararası bilgiler.
Bununla ilgili ve aldığınız puana göre de işte farklı seviyelerden şey alıyorsunuz, sertifika alıyorsunuz. Türkiye'de üç çeşit seviye vardır. A, B, C aldığınız puana göre işte buradaki her bir sertifikada da işte kullanabileceğiniz aslında frekans, kullanabileceğiniz frekansları atıfta bulunuyor. Yani bunları belirliyor aslında. İşte A, B ve C var. A'da bütün frekanslar, yani izin verilen bütün frekansları kullanabiliyorsunuz. B'de sadece V H F ve U H F frekansları. Peki bu cihazların normal cihazlardan farkı nedir? Dediğim gibi bunlar hani tamamıyla amatör niyetle yapılan cihazlardır, kullanılan cihazlardır. Bu cihazların herhangi bir devlet veya askeri frekansı dinleme özelliği yoktur. Bunlar zaten suçtur herhangi öyle bir durumda. Burada sadece dediğim gibi kendisine ayrılan, kendisine verilen şeyleri dinleyebilir. Bunların işte watt çıkışları, yani güçleri farklıdır. Bunlar yine yasalarla belirlenmiştir. Ne kadar çıkış yapabileceği. Yine en çok karıştırılan konulardan bir tanesi de bir P M R dediğimiz bu sertifika gerektirmeyen, lisans gerektirmeyen bantlar var. Bir işte C B bandı dediğimiz, yani Citizen Band, halk bandı şeyi var, frekansı var. Bunun bunu kullanmak için herhangi bir sertifikasyona gerek yok. Yani o eski Kemal Sunal filmlerinden hatırlarsanız oradaki telsizlerden. Bir de işte P M R, bu şeylerde denk gelirsin işte restoranlarda ya da plazalarda orada kullanılan küçük telsizler. Sadece bunların farkı nedir? Dediğim gibi bunlar hani sertifikasyona gerek yok. Ama sadece bunların çıkış güçleri düşük ve haliyle bunların kapsama alanları düşüktür. İşte bütün bu bilgileri, frekans bandı nedir? Hangi frekansta ne yapılabilir? Çıkış gücü, bütün bunları ileriki videolarda detaylı olarak konuşacağız. Bugünkü videoyu bitirmeden önce son bir hatırlatma. Tüm hobilerde olduğu gibi amatör telsizcilikte de en önemli nokta birincisi sabırdır. İkincisi de yine bu işin doğası gereği birazcık elektronik teknik bilgi ve e, frekans haberleşme e, bilgisine olan e, meraktır. E, işte tüm bunlar bir araya geldiği zaman gerçekten de çok e, keyifli anlar yaşanabiliyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. yetmiş üç.